Arkadaşlar, iklim değişikliğini ve küresel ısınmayı önlemek için şunları yapabiliriz. Kullandığımız elektrikli aletleri fişten çekelim. Televizyon, bilgisayar veya telefon şarj aleti gibi elektrikli cihazlar beklemede olsalar bile elektrik kullanırlar. Bu sebeple fişleri çekmeyi unutmayalım. Aydınlatmak için enerji tasarruflu ampul kullanalım. LED, kablot, floresan ampul ve halojen lambalar eski teknoloji lamba maddelerine göre %80'e kadar daha az enerji tüketmekle birlikte %25 uzun ömürlüdürler. Evimizin ısı yalıtımını güçlendirelim. Düzgün bir yalıtım enerji tasarrufunu önemli ölçüde etkiler. Çift veya üç camlı pencere ya da enerji tasarruflu kapı kullanabiliriz. Binaların dış cephe yalıtımı ısınmadan kaynaklı enerji ihtiyacını önemli ölçüde azaltır. Güneş paneli kullanalım. Çatımıza güneş paneli takarak evimizi ve evde kullandığımız suyu güneş enerjisiyle ısıtalım. Yürüyelim veya bisiklet sürelim. Bu sayede hem enerji tasarrufu yapmış, hem de sağlığımızı korumuş, hem de çevreye yardım etmiş oluruz. Otomobil yerine toplu taşımayı tercih edelim. Yaşadığımız yerde okula ya da işe yürüyerek gitmek mümkün değilse kendi aracımız yerine toplu taşımayı tercih etmek karbon salımını azaltacaktır.